Oysa ben aşkın acısına da razıydım. Bizden olmaz deyip çekip gitti. Bizden olmaz deyip çekip giden birine ne kadar çabalarsan çabala, olduramazsın.
Yalnızlık o ayrı işkence. Diyorsun ki gözyaşların faydasız. Seni zaten hiç sevmedim ki. Diyorsun ki gözyaşların faydasız. Seni zaten hiç sevmedim ki. İnkar etme yalvarırım, sen de sevdin beni bir zamanlar. İnkar etme yalvarırım, sen de sevdin beni bir zamanlar. Git diyorsun, nasıl giderim? Umutlarım ne olacak?
Karma karışığım ama soranlara iyiyim diyorum. Kendi kendime bile bu sorunun cevabını vermek zor geliyor çünkü. Yani bir yandan da doğruyu aramaktan da bunaldım artık. Yani varsa öyle bir doğru, bilmiyorum. Bulamadım ben. Sadece iyi hissetmek istiyorum. Bu arada kalmışlıktan kurtulmak istiyorum. O yüzden kaçıyorum sorulardan. Vereceğim cevaplardan korktuğum için.
В камине в шесть утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в шесть утра разбитая душа, и все твои обещания пустота.